Merhaba çocuklar, Matematik Çalışkan Arı kitaplarımızdan sizlere vermiş olduğumuz ödevlerin kontrollerini birlikte yapmaya devam ediyoruz. elli beşinci sayfada kalmıştık. Birinci sorudan hemen başlıyoruz. Saat on iki otuzda başlayan okul dört saat elli dakika sürmektedir. Okul saat kaçta sona ermektedir? on iki otuz benim başlangıç sürem. Bitiş saatini soruyor çocuklar. Ben bitiş saatini bilmiyorum. Ama on iki otuzdan bitişe kadar dört saat elli dakika sürdüğünü biliyorum. Bitişe gelebilmem için, bitiş saatini bulabilmem için başlangıç saatinin üzerine, yani on iki otuzun üzerine dört saat elli dakika ekleyip bitişe geleceğim. Bitiş saatini bulacağım. on iki otuza dört elli, dört saat elli dakika ekliyorum. otuz, elli daha seksen eder çocuklar. Ama neydi kuralımız? Bir önceki videolarda da anlatmıştım size. Dakika kısmına kesinlikle elli dokuzdan daha büyük bir sayı, altmış dahi yazamıyorum. Bu yüzden buradaki seksen dakikadan altmış dakikayı çıkartıyorum. Cevabım yirmi. yirmi dakikası bu şu şekilde çocuklar. seksenin yirmi dakikası dakika kısmına geçiyor. Kalan altmış dakikasını ise altmış dakika bir saat olduğu için saat kısmına ekliyorum. Ve toplama işlemime devam ediyorum. bir, iki daha üç. üç, dört daha yedi. Biri de direkt buraya geçirdim. Cevabım kaçmış? on yedi, yirmi. Okulun bitiş saati de on yedi, yirmidir. İkinci sorum. Aslı matematik sınavına saat dokuzda çalışmaya başlamıştır. iki saat ders çalışmış, ardından yirmi dakika ara vermiştir. İkinci defa ders çalışmaya saat kaçta başlamıştır? sıfır dokuz sıfır sıfır başlangıç saati. dokuzda başlıyor ve çocuklar üzerine tam iki saat ders çalışmış. Bu yüzden dokuza başlangıç saatine iki saat ekliyorum. Saatim kaç oluyor? on bir. yirmi dakikada ara vermiş. on birde ders çalışmasını bitirip üstüne yirmi dakikada ara vermiş. O yüzden on bire de yirmi ekliyorum.
De, e, ara verdikten sonra saatim kaça gelmiş? on bir yirmiye. Aram bitince saatim on bir yirmidedir artık. Ve on bir yirmide, yani aram bittiğinde diğer derse başlangıç saatim on bir yirmi olmuş olur. Üçüncü sorumuz. Buse saat yirmi bir otuzda uyumuştur. Annesi Buse'yi saat sıfır sıfırda süt içmesi için uyandırmıştır. Buse kaç saat uyumuştur? Çocuklar, yirmi bir otuzdan sıfır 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 sıfıra kadar geçen aradaki saati bulmak için ya da dakikayı, saat ve dakikayı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum. Ama yirmi bir otuzdan bu saati çıkartamam. Şunu unutmayalım. sıfır sıfır, aa, kamera gözükmüyor şöyle, evet bu şekilde. sıfır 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 eşittir yirmi dört sıfır sıfır. Çocuklar, bir saat bir gün yirmi dört saat olduğu için saat yirmi dört sıfır sıfıra geldiğinde, yani bir gün tamamlandığında saatim sıfır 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 sıfırı gösterir. Yani günüm sıfırlanır. Baştan yeni bir güne başlayacağım için. Aslında sıfır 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 eşittir yirmi dört sıfır sıfırdır. Bu saat bu saati göstermektedir. O yüzden ben yirmi dört sıfır sıfırdan yirmi bir otuzu çıkartacağım. Evet. Bu neydi? Uyumaya başladığı saat yirmi bir otuz. sıfır sıfırda yani yirmi dört sıfır sıfırda uykusunun bittiği süre, annesinin onu süt içmesi için kaldırdığı saattir. Sıfırdan otuzu çıkartamam çocuklar. Ne yapıyorum? Bu komşusundan bir saat istiyor. Buradan bir saat buraya altmış dakika olarak geçiyor. Şimdi altmıştan otuz çıkartabilirim. otuz kalır. üçten bir çıktı. iki, ikiden iki çıktı. sıfır. Kızımız iki saat otuz dakika uyumuştur. Cevabımız sıfır iki otuzdur. Gelelim dördüncü soruya. Gamze'nin evinde her gün saat yirmi on beş ile yirmi elli arasında kitap okuma saati yapılmaktadır. Gamzeler kaç dakika kitap okumaktadır? yirmi on beşten yirmi elliye kadar geçen dakikayı bulacağım. Çünkü saatim aynı. yirmi, yirmi. Dakikam değişmiş. Aradaki dakika farkını bulacağım. Bu yüzden yirmi elliden yirmi on beşi çıkartıyorum. Unutmuyoruz, her zaman büyük olan sayı üstte yazılır. Saatler eşit olduğu için dakikalara baktım. elli on beşten büyük olduğu için elliyi üstte yazdım. beşten sıfırdan beş çıkmaz. sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyoruz. ondan beş çıktı, beş kaldı. dörtten bir çıktı, üç kaldı. yirmiden yirmi çıkarsa sıfır. Ne kadar kitap okumuşlar? otuz beş dakika. Cevabımız otuz beş dakikadır. Gelelim beşinci soruya. Babam saat yirmi üç on beşte uyudu. Saat sıfır yedi on beşte uyandı. Babam kaç saat uyumuştur? Çocuklar, burada çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var, o da şu. yirmi üç on beş öğleden sonraki bir saattir. yedi on beş ise öğleden önce. Burada öğleden önce ve öğleden sonra verilen saat dilimleri var ve ben bunları birbirinden çıkartırsam doğru sonuca ulaşamam. Çok büyük bir sayı çıkacaktır ve o kadar saat, e, uyumuş olamaz zaten. Çıkar, eğer ki yirmi üç on beşten sıfır yedi on beş çıkartıp bulmaya çalışanlar zaten yanlış yaptıklarını görecekler. Peki ne yapıyoruz öğretmenim? Şunu yapıyoruz çocuklar. Bir gün yirmi dört saatti ya. yirmi üç on beşten saatin yirmi dörde gelmesine, yani bir günün tamamlanmasına, öğleden sonranın tamamlanmasına kırk beş dakika kalmış. Hemen işlemle gösteriyorum. yirmi dört sıfır sıfırdan yirmi üç on beşi çıkartıyorum. sıfırdan beş çıkmaz. E pardon çocuklar, sıfır sıfır, yani buradan da bu çıkmaz. Komşudan da alamıyorum. Ne yapıyorum? Saatten, yandaki saatten altmış dakika alıyorum. Şimdi çıkarma işlemimi yapabilirim. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk isteyebilirim şimdi. ondan beş çıktı. beş kaldı. beşten bir çıktı. dört kaldı. yirmi üçten de yirmi üç çıkarsa sıfır kaldı. Şimdi yirmi üç on beşten saat yirmi dörde gelene kadar bir kırk beş dakika burada uyumuş. Bir de çocuklar saat yirmi dört sıfır sıfırdan, yani sıfır sıfırdan yedi on beşe kadar daha uyumuş. yedi on beş ile de burada bulduğum kırk beş dakikayı toplarım. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. bir bir daha iki. iki dört daha altı. Buraya altmış yazabilir miyim? Hayır. En fazla elli dokuz yazabilirdim. O yüzden bu altmışı buradan alıp buraya sıfır sıfırlayıp sıfır yazıp bu altmışı da buraya bir saat olarak taşıyorum. bir yedi daha sekiz. Ne kadar uyumuş? sekiz saat uyumuş. Gelelim altıncı soruya.
Saat on sekiz otuzda başlayan otobüs yolculuğu on bir saat sürmüştür. Otobüs yolculuğu saat kaçta bitmiştir? on sekiz otuz başlangıç saati, bitiş saatini soruyor. Bilmiyorum ama başlangıçtan bitişe kadar on bir saat sürdüğünü biliyorum. Bu yüzden yine on sekiz otuzun üzerine on bir saat ekleyip bitişe geleceğim. Hadi ekleyelim. on sekiz otuza on bir ekleyelim. Çocuklar bu kısmı da çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Hemen toplayalım. sekiz bir daha dokuz, bir bir daha iki. Bakın çıkan saate bir bakın. yirmi dokuz otuz. Çocuklar bizim yirmi dokuz otuz diye bir saat dilimimiz var mı? Yok. Bir saatimiz yok. Böyle belirttiğimiz bir zaman yok. Biz en fazla yirmi dört sıfır sıfıra kadar, çünkü bir gün yirmi dört saat olduğu için o kadara kadar belirtebiliriz, değil mi? Evet. Şimdi bu yirmi dokuz otuz olduğu için demek ki yirmi dört saati aşmış. Yani, e, bir günden diğer güne geçmiş. Yani öğleden önceye geçmiş tekrardan. yirmi dokuz otuzdan yirmi dördü çıkartırım. Kaç bulurum? beş otuz bulurum. Demek ki sabaha karşı, yani öğleden önce saat beş otuza gelmiştir. Bu kadar. Çocuklar bir sonraki videoda elli altıncı sayfa, elli altıncı sayfadaki problemleri çözeceğiz birlikte. Bunları da birlikte kontrol ettik. Anlamadığınız yerleri başa sarıp tekrar izleyin lütfen. Hoşça kalın.